Herkese merhaba, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve yatırım yoluyla oturum izni. Bu iki yüz elli bin euroluk yatırım izninden başka hangi yollarla oturum izni alabiliriz? Hangi yollarla hızlı oturum izni alabiliriz? Ee, konu konuyu ben her zaman ben olsaydım ne yapardım, ben olsaydım nasıl davranırdım şeklinde anlatmaya çalışıyorum. Ancak e, burada da şöyle bir yanlış yapmayalım. Yani ben e, kendi şartlarıma göre ne, ben yerinizde olsaydım ne yapardımı konuşuyorum. E, her zaman yatırımcılar benim şartlarımda değil. Dolayısıyla e, bunu da söylemek ihtiyacını hissediyorum. Çünkü e, belirli bir yerden sonra ben olsaydım ne yapardım da yanlış e, sonuçlara götürebilir. E, çok çok hızlı bir e, oturum izni alıp e, bu vize e, köleliğinden, vize derdinden kurtulabilmek için hızlı bir şekil dört yüz bin euroluk fonu Yunan, Yunan bankalarında veya Yunan tahvili alarak e, alabilmek mümkün. Bu e, tabii bu, bu, bu tabii hukuki bir konu. E, ben size sadece e, bu işlemle alakalı yüzeysel bilgiler vereceğim. iki üç gün içinde de bir avukatla, e, bir hukuk danışmanıyla bir e, röportaj yaparak bunun inceliklerini ve detaylarını konuşacağız. İşin yüzeysel olarak bilgi kısmı şöyle. E, yine Türkiye'den bir vekaletname verme yoluyla bir hukuk danışmanına, bir hukukçuya, bir avukata verilecek bir vekaletname karşılığında burada banka hesabınız açılır. Türkiye'den dört yüz bin euroluk bir fon aktarımı gerçekleştirilir. Buradaki Sermaye Piyasası Kurulu'nun yurt dışı ile alakalı bir bölümü var. Avukatınız buradan gerekli izni, izin için bütün yazışmaları ve bütün prosedürü takip ederek işleme başlar. Bu sermaye, yurt dışı sermaye piyasası kurulundan onaylandıktan sonra bankadan alınan bir evrak, bir bildirim, yani para buraya gelmiştir ve blokedir şeklinde bir yazının verilmesi sonucunda işlem devam eder. Bu tabii mülk alımıyla alakalı olarak daha hızlı bir süreç Daha hızlı bir süreçtir. Çünkü emlak alımı, mülk alımı, işte evrak gerekli, satıcının evrak hazırlaması gerekli. Bütün bunlar zaman alan şeyler. Kıyaslandırma yapılırsa mülk almak getiri anlamında daha faydalı. Neden? Çünkü bankaya yatıracağın paradan bu kapalı mevduat şeklinde olan fonun size yıllık getirisi yüzde sıfır nokta üç. E-Devlet tahvili yaklaşık bir, yüzde bir, yüzde bir nokta iki. E, mülk alımı her zaman e, dörtlerde, beşlerde, altılarda, yüzde altılarda. Bir de e, elinizde de bir değer kalıyor. Bu değer ev, evin yok olması gibi bir durum söz konusu olamaz. E, ama çok hızlı çıkış e, düşünen, çok hızlı çıkmak istiyorum diyen yatırımcılar için bana göre e, bu dört yüz bin euroluk işlem daha, daha, e, daha gerçekçi. Orada bir banka talimatıyla hemen e, hesabı bozdurup e, parayı e, mahrece veya istediğiniz dünyanın istediğiniz herhangi bir ülkesine e, almanız, geri çevirmeniz e, çok mümkün. Durum karşılaştırma ile alakalı olarak durum böyle. E, çok hızlı giriş ve çok hızlı çıkış düşünen yatırımcılar için e, bu size söylediğim yol daha uygun ve daha kolay. E, tabii bu dört yüz binlik euronun e, işlemleri zaman derinliğinde daha fazla. Çünkü her sene yenilenen e, bir evrak silsilesi e, ile karşı karşıyayız. Tabii bunu avukatınız yapacak, siz yapmayacaksınız. Ama bu her sene e, yeniden böyle e, sürekli e, yapılması gereken işlemler şeklinde e, bir e, süreçten geçiyor. E, durum bu. Bu konuyla alakalı dediğim gibi e, işin uzmanı e, bir avukatla iki üç gün içinde bir e, video yapıp size daha detaylı bilgiler vereceğim. Sorularınız varsa bunları gönderin. E, bu konuyla ilgili sormak istediğiniz ne varsa e, benimle e, kostas at investgreece nokta gr adresinden veya çift sıfır otuz altı yüz doksan sekiz yedi yüz dokuz seksen dokuz seksen üç numaralı telefondan WhatsApp, Viber, Signal hangi yolu isterseniz o şekilde ulaşabilirsiniz. Ee, videomuzu beğenirseniz, videomuzun size faydalı olduğunu düşünürseniz üye olun, ee, beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.